O şey gelecek yerler var ya. Oralar
Çevir.
Ne? Şu büyük ağaç büyük. He he.
At dönmüyor buraya.
Ne güzel orada oturuyor ya. Değil mi?
Videoya mı çekiyorsun?
Gidiyor mu buradan Gökhan? Vuruyor mu? Daha taş.
Abi o gün işte hiç şey yapmadıydım. O kadar
Ha? Asfaltta iyi gider. Geçen gördüm Çingen'de bir at gördüm.
hiç o kadar hızlı şey yapmadıydım.
Gökhan'a da dedim. Hayret yani Çingen nasıl bakmış o atı öyle. Çok güzel bir attı.
Benim bundan güzel miydi?
He?
Benim bundan güzel miydi?
Gökhan da iyi baktı atacağım.
Bundan biraz daha bu bakmış canım. Geçen geldiğimizde daha şişman dedim zaten. Dedim
Süper sürdün baba.
Aferin.
Şş, yavaş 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 yavaş. Vurma vurma.
Gökhan bunu nereye bağlayalım?
Ne abi?
Nereye bağlayalım?
Bağlama sal ya o gitmez.
Bağlayayım mı? Hadi geç.
Sal sal.
Hadi.
Bırak bırak. Şu eğerini düzeltelim mi? Bırak buraya gel. Al.
Kapat ya.
Kapat.